Merhaba arkadaşlar. on ikinci sınıf M E B kitabındaki ölçme değerlendirme sorularının çözümüne devam ediyoruz. Ee, bugünkü videomuzda on iki, on üç, on dört ve on beşinci sorulara bakacağız. Sayfa üç yüz seksen sekizde bu dört sorunun çözümüyle ilgileneceğiz arkadaşlar. Şimdi burada birinci sorudan başladığımızda analitik düzlemde y eşittir x artı dört olan doğrunun e, bir çemberi kestiği noktaları soruyor. Arkadaşlar ortak çözüm en mantıklısı, çünkü nokta sorduğu zaman bunu yapmamız daha rahat olacaktır bizim için. Ben y gördüğüm yere x artı dört yazacağım. Yani şuradaki bu doğru denklemini ortak çözüm demek. Burada götür yerine yaz anlamına gelecek. Şöyle yapalım. X eksi ikinin karesi artı y yerine ben x artı dört yazarsam altı çıkardım karesi yetmiş iki. Uzatalım bir adım. X eksi ikinin karesi tekrar x eksi ikinin karesi yetmiş iki yapıyor. Bakın iki tane aynı değer yetmiş ikiye eşit. Ee, şöyle yazabiliriz. Yani iki tane x eksi ikinin karesi yetmiş iki dersek her tarafı ikiye böldüğüm takdirde x eksi ikinin karesini otuz altı bulacağım. Arkadaşlar bir sayının karesi otuz altı ise iki ihtimal mümkün. Yani x eksi iki ya altı olacaktır. X eksi iki ya da eksi altı olacaktır. Buradan ben x'in sekiz geldiğini, buradan da ben x'in eksi dört geldiğini söyleyebilirim. Şimdi bunlar kesişiyorlardı değil mi? Yani şöyle bir durum var. Bir çember ve bir doğru. Şimdi bu kesiştikleri noktaların ben absislerini buldum. Bakın burada sekiz ve eksi dört. sekize bir şey gelecek. Eksi dörde bir şey gelecek. Peki ne gelecek? X yerine doğru denkleminde sekiz yazıyorum. Y'nin on iki geldiğini, X yerine eksi dört yazıyorum. Y'nin sıfır geldiğini görüyorum. Demek ki bunların kesiştiği noktalar sekiz virgül on iki ve eksi dört virgül sıfır bizim aradığımız doğru cevap arkadaşlar. İkinci soruya geldiğimizde, yani on üçüncü soruya geldiğimizde e, burada arkadaşlar bir çemberin e, farklı türde bir denklemi verilmiş. Bu bir çember belirttiğine göre demiş. Yani bir denklem var, çember belirtiyor. O zaman x karenin ve y karenin önündeki sayılar aynı olacak. Buradan ben m'i altı buldum. M yerine altı yazarsam arkadaşlar dört x kare artı dört y kare artı m yerine altı yazıyorum. on iki x eksi on altı y eşittir sıfır bulduk. Bu çember denkleminde e, çap, yarıçap, merkez bulmak için her tarafı dörde bölmemiz gerekiyor. Çünkü x kare ve y karenin katsayıları bir olacak. Pardon, dörde bölüyoruz. Eşittir sıfır. Arkadaşlar burada d dediğimiz sayı üç, e dediğimiz sayı eksi dört, f dediğimiz sayı yok. Çapını sormuş. İlk önce yarıçapını bulalım. Yarıçap arkadaşlar şöyleydi. Karekök içinde üçün karesi, dördün karesi, eksi dört f yani sıfır bölü ikiden beş bölü iki geldi. Bu yarıçapımız. Çapı sorduğu için çap yarıçapın iki katı bildiğimiz üzere iki çarpı beş bölü ikiden cevabımız beş gelecek arkadaşlar.
on dördüncü soruya geldiğimiz zaman merkezi iki x eksi y artı dört eşittir sıfır doğrusu üzerinde bulunan iki birim yarıçaplı çember e, işte bir doğruya teğettir. Bu çemberin merkezi analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre e, merkezi nedir demiş. Göre merkezi nedir? Peki. Arkadaşlar çemberin yarıçapı iki birim. E, merkezi bu çember e, eksenlere teğet dememiş. İkinci bölgesindeymiş bunun merkezi. E, ve bu doğrunun üzerindeymiş arkadaşlar. Şimdi bu doğrunun üzerindeyse ben bir e, parametrik merkez belirleyeceğim. Yani merkezi harflerle belirleyeceğim bu denklemi sağlayacak şekilde. Ben arkadaşlar x'e a dersem y'nin iki a artı dört geldiğini göreceğim. Bu benim merkezim. Şimdi çember arkadaşlar buradaki doğruya teğet ise merkezle doğru arasındaki uzaklık şöyle bir şey düşüneceğiz bakın. Merkez ve doğruya teğet. Şuranın arkadaşlar yarıçap geldiğine dikkat edelim. iki birimmiş. O zaman merkezin doğruya olan uzaklığını bulmak için x yerine a yazıyorum. Y yerine iki a artı dört yazacağım. dört katını alıyorum ben bunun. Eksi dört katı var bakın burada eksi dört y yazdığı için. Artı bir mutlak değer bölü üçün karesi x'in katsayısından y'nin katsayısından eksi dördün karesi eşittir yarıçapı verecek. Buradaki işlemi yaparsak eksi beş a eksi on beşin on geldiğini göreceğim. Bu mutlak değerli işlemi çözebilmek için mutlak değer içerisindeki sayı ya artı ondur. Mutlak değer içerisindeki sayı ya da arkadaşlar eksi ondur. Burayı çözümlersek a'nın biz buradan eksi beş geleceğini, burayı çözümlersek arkadaşlar a'nın e, eksi bir geleceğini göreceğiz. Peki a hangisi? Bakın ikinci bölgede de demiş merkez için. Ben a yerine mesela eksi beş yazarsam merkez eksi beş, burası eksi on artı dörtten eksi altı gelecek. Bakın bu üçüncü bölgede. Demek ki bu olamazmış. Şurayı alacağız. Merkez A yerine eksi bir yazarsak, A yerine eksi bir yazarsak artı iki gelecek. Bakın bu ikinci bölgede bir noktadır. X'i eksi y'si artı olduğu için arkadaşlar çözümümüz böyle yapılacaktı bu soruda. on beşinci ve son soruya geldiğimiz zaman bir merkez ve bir noktadan geçtiğini söylüyor bana. Standart denklemini istiyor. Arkadaşlar yarıçap merkezle geçtiği noktanın arasındaki mesafedir. Yani kök içerisinde iki nokta arası uzaklık yapacağız. Eksi birden yediyi çıkartacağım. Karesini alacağım. Sonra dörtten beşi çıkartacağım. Karesini alacağım. Buradaki işlemleri yaparsam altmış beş bulacağım arkadaşlar. R'yi. Kök altmış beş. Standart denklemi için x'ten eksi biri çıkardım karesini. Y'den dördü çıkardım karesini aldım. Kök altmış beşin karesini eşitledim. Yani altmış beş dersek çemberimizin standart denklemini elde etmiş olacağız. Evet, bu videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda diğer e, soruların çözümüyle ilerleyeceğiz. Görüşmek üzere.